Herkese merhabalar. Şu anda Kaz Dağı Milli Parkı'ndayız. İşte burası Milli Park'ın girişi. Burası Altınoluk'tan yaklaşık bir on kilometre kadar yukarı çıktığınızda ulaştığınız bir yer. Bu yolun devamında cam teras var. Birazdan oraya da bakacağız. Burası Kaz Dağı Milli Parkı'nın yürüyüş yolunun giriş bölümü. Şu an için yürüyüş bölümü kapalı. Yaz mevsiminde orman yangınları nedeniyle engellenmiş vaziyette. Buradan gördüğünüz gibi Altınoluk dokuz nokta dört kilometre uzakta bir yer. Buradan Dere Çatı'ya on kilometre, Kışla Dağı Milli Parkı girişine de yirmi dört kilometre kadar bir yol var. Evet, yürüyüş yolu şu an için kapalı. Şimdi yukarıya cam terasının olduğu yere gidelim. Burası Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı yeni yapılmış bir yer. Kaz Dağı Milli Parkı'nda. Şu ileriye doğru devam edelim. Altınoluk'tan biraz çıkmanız gerekiyor. Yaklaşık on kilometre kadar. Sonrasında ulaştığınız yer Kaz Dağı Milli Parkı ve yeni yapılan cam teras. Oldukça yüksek bir yerde. Ulaşımı biraz sıkıntılı ancak geldiğiniz zaman şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz.
Ne oldu Akın? Oğlum çok sakın aşağı bakma. Ben korkmam ki. He? Ben korkmam.
Oldukça yüksek.
Bende hiç yok o.
Evet. Şahindere Kanyonu.
Vay, vay be. Bu kaya bizim gördüğümüz kaya mı değildir herhalde abi. Daha nereye bakacağım o zaman?
Anne ittirme bak, çok fena korkuyorum zaten.
Oğlum ben korkmam lan. Ha? Vallahi. Vallahi çok korkarım.
Baba dur. Baba dur, beni bekle.
Yere bakmayayım bak. Havalara bak.
Çekeceğim kızım.
Benim hoşuma gidiyor.
Şahindere Kanyonu.
Yok.
Muazzam.
Hadi canım. Ben severim yükseği.
Vural çok korkuyor.
Ben çok severim yükseği.
Bak şuradan bir gemi gidiyor.
Gelip görebilirsiniz.
Görüyorum onu. Kırmızı yolda çıkıyor.
Açık mı ki bu? Bana bak.
Atlıdır ya. Açık.
Harbiden Ayvalık falan gözüküyor bu arada.
Aa kapandı lan. Ha, açıldı.
Bobby.
Bak gemi gidiyor. Şurada görüyor musun?
İşte işte işte.
Sakinleştirici herhalde.
Gerçekten muazzam bir yer.
Ulaşamazlar abi.
Helikopter sadece.
Şöyle kanyon, Altınoluk'tan başlayan bir kanyon burası.
Ne var? Bir tanesi yeter.
Aşağısına da bakalım. Şöyle
Çok fena ya. Güzel ama. Çok güzel.
oldukça uzak bir yerden geliyor. Güzel bir kanyon.
Görüyor musun orayı? Geri dönmüş orayı.
Orayı çeviriyor mu?
Orayı çevir bakayım dedi. Ne var orada merak ettim. Ne var abi orada?
Oğlum tesis var lan orada.
Harbi mi? <laughs> Tamam abi.
Ömer bak bakayım, yuvarlak var iki tane.
Bir dakika saçımı.
Yok.
Evet, cam terasın aşağısına bakmak da bir hayli
Rüzgar paneli var bir yerde.
ilgi çekici.
Yürü aynen.
Ben göremiyorum Rüzgar.
Gel gel, çok büyük cam onlar. Oynadı sanki. Gel gel. Nasıl bir şeydir gel. Oğlum bayağı şuraya bakıyorum aslında. Nereye bakıyorum şu an? Şuraya bakıyorum da.
Oğlum rüzgar ne? Ta şeyde var. O dikil dediğim yer üst, üstünde var. Onu mu görüyorsun sen?
Görüyor musun?
Vay, vay vay.
Abi bence orası.